Merhabalar. Bugün Trabzon'a bir günlüğüne belediye başkanı olsanız ne yaparsınız sorusunu sorduk. Hadi başlayalım.
Ya korkarak çıkıyorum dışarıya mesela. Ya son olan olaylardan sonra, böyle öldürme olaylarından sonra yani zorla çıkıyorum dışarıya korkarak.
Neyden?
Bence biraz güvenliği arttırabilirler. Çünkü etrafta çok başı, başıboş gezen insanlar var. Tehlikeli insanlar var yani.
Yani bir kadın olarak biraz daha güvenli gezmek istiyorum. Buna yönelik çalışıyorum diyorsun.
Evet, evet.
Ha, bir günlüğüne belediye başkanı olsam, olduğumu varsayarsak, e, işin doğrusu karı kurabaya güzel e, oturma yerleri, yeme yerleri, e, ne bileyim o manada sosyal bir aktivitesi yapmak için yani bir nevi insanların ekonomisine yani değinecek bir şeyler yapmayı daha uygun bulurum yani.
Her şey.
Yani mesela bir tane söyleyeceksin.
Bir tane.
Onu yapacaklar ama öyle düşün yani. Bir tane sen diyeceksin, o kesin olacak.
Nedir o? Hiç aklıma da gelmiyor ki. Ha, ha bu böcekleri kaybetsinler.
Müzdarip miyiz böceklerden?
Evet. Onları ben ben belediye başkanı olsam onları kaybederim.
Savaşın bitmesini
İsterim.
İsterim.
Belediye başkanı olsam ilk işim nedir biliyor musun?
Nedir?
Bu çevre yoluna iz veririm.
Neden?
Neden? Trafik sorunu var. Trabzon'un inanılmaz bir trafik sorunu var. Buna iz veririm. İnanılmaz trafik sorunu var. Ee, akşam saat beşten sonra eve gitmek zor.
Evet, gerçekten öyle.
Bir günlüğüne olsam o iş yaparım yani ben.
Ne kazandırmak isterim? Yani sosyallik açısından bir şeyler olabilir.
Yani mesela ne?
Mesela düşüneyim birazcık.
Önerebileceğin ne var? Düşün, bekleriz.
E, tiyatro ve sinema alanında olabilir. Radyo, televizyon, sinema öğrencisi olduğum için e, tiyatro alanında daha çok gelişme olabilir. E, devlet tiyatrosunda çok çünkü göremiyorum ve bize de olanak sağlanmadığı için bu tarz bir şey olurdu. Yani gençlere yönelik yine bir gelişme yapardım diye düşünüyorum.
Aslında ulaşımını değiştirmek isterdim.
Nesini mesela?
Ee, mesela hani dolmuşlar olsun, otobüsler olsun. Daha çok otobüsler aslında hani ulaşım bence biraz zor onlarda.
Daha kısıtlı mı?
Evet, daha kısıtlı görüyorum.
Senden alalım.
Ben de hiç Yani öyle düşündüğüm çok bir şey yok ama genel olarak ulaşım aynı kısıtlı diyoruz ona.
Ulaşımdan mı?
Vallahi Antepliyim ben şimdi. Vallahi şu an hiçbir eksiklik yok.
Tamam.
Harika. Güzel yani.
Ederim.
Doğası olsun, suyu olsun. Hepsi de süper.
Bu şehre daha geniş yollar kazandırmak isterim çünkü çok dar. Ben Ankara'dan geldim valla. Ya iki şerit yol hiç çok sıkıntı bence.
Suriyelileri kovardım. Ulaşım şu an kötü bence.
Ulaşım tam olarak nesinden şikayetçisin?
Trafikten.
Trafikten.
Evet.
Özellikle bir bölge verebilir misin trafiğe?
Özellikle şu an Trabzon yani.
Değirmenlere başladı.
Evet.
Sokağa hiç çıkarmam.
<laughs> Neden?
Samimi söylüyorum.
Neden?
Çıkarmam.
Niye çıkarmayacak?
Herkes evinde otursun eşilan, bir gün sokağa çıkmanda millet rahat etsin. Sade şeyleri, bu emekli kısmını çıkarım sokağa.
Yok.
Ebiler hep Emekli çıksın.
Emekli çıkarma. Niye çıkacak emekli? Emekli dursun evde.
Çünkü emeklinin anasını ağladığı bunu.
E olur mu? Bak hep şey, karı kız peşine kesiyorlar.
Ne karı kız peşinde ya. Emekli olmuş adam karnı doymaya karı kız peşinde dolanacak.
Yaşlılar, yaşlılar, yetmişten üstüler.
Boş ver o işi ya.
İmarsız olan bütün binaları yıkarım.
Neden? Yani neden bu aklınıza geldi?
Trabzon'da biliyorsunuz e, yol sorunu var.
Hı hı.
Yani karmaşık yapılaşma. Yani çok şeyler yapılır yani. Trabzon'da her şey yapılır.
Bu karmaşadan bıktınız yani.
Belediye... E, tabii canım, tabii. Her şey yapılır. Ne yapılmaz ki yani Trabzon'da?
Peki emeklilere yönelik yani sizin biraz daha.
Emeklilere yönelik emekli, ben de emekliyim.
Hı hı.
Emeklileri tamamen öldürmüşler yani. Tamamen öldürmüşler.
Peki ne yapsalar sizin için iyi olur?
Ne yapsalar, e, <laughs> nasıl diyeyim yani, ne yap ne yapsalar?
Yani belediye başkanısın abi. Sen bir şey yapacaksın.
Evet.
Bütün emekliler yararlanacak.
E, e, belediyenin gelirlerinden emeklilere yardım ederim. Mesela lokanta açtılar şuraya, ne kadar güzel oldu. Herkes faydalanıyor. Yani emekliler perişan durumda. Şimdi Trabzon'da en kötü kira, en kötü kira on bin lira. E bunun çoluk çocuğu var, bilmem neyi var. Yiyeceği var, içeceği var, giyeceği var. Çocukları okula gidiyorsa aldığı zaten on iki buçuk milyar para, on iki buçuk milyon para. on milyonu oraya verdikten sonra on milyarı ne yapsın bu adam? Nasıl geçinsin yani? Devlet buna el atması lazım yani. Emekliler devlete yükmüş. Öyle şey olur mu ya? Emekliler devlete yük olur mu? Biz çalıştığımızın daha önce kesilen paralarımızın şeyini ödüyorlar bize yani.
Valla önce çocukları sevindirirdim herhalde. Çocuklar.
Sen, sen ne olsun istersin? Bir günlüğüne belediye başkanı.
Bir günlüğüne.
Bir günlüğüne. İstediğin her şey olacak.
Herkesi yedirirdin herhalde onu sen.
Bence de.
O kadar mı? Sen kendin isteyeceğin bir şey yok mu?
Gel sen söyle oğlum.
Şu da olsun, bu da olsun.
Em, oyun parkları olsun.
Hı hı.
Sonra aile aile şey neydi ya?
Beklerim ben seni. Sen düşün.
Çocuk annelere anneleri olmayan çocuklara evler yapılsın. Onla, evet. Yemek yapılsın.
Köpekler var ya, onları kesinlikle kaldırırım.
Hı hı. Neden?
Rahatsız ediyorlar.
Yani sizi tam olarak rahatsız eden nedir? Çok olması mı, saldırgan olması mı, ne ya?
Saldırgan çok olması.
Öncelikle spor salonu yaptırmak isterim. Sonra çocukların daha iyi araba kullanmaları için böyle bir araba pisti gibi bir yer. Belki motor pisti, daha iyi kaykay kayabilmek, kayabilmeleri için böyle kaykay pistleri yaptırmak isterim.
Öyle yani.
Sen ne istersin?
Çevremizi güzelleştiririm yani. Daha güzel bir şeyler yaparım.
Mesela ne? Yani şu an sen, sen sence ne eksik Trabzon'da? Bu da olsun.
Mesela yani ne diyeyim, böyle yani bir şey yapmaya başladıklarında biraz geç bitiyor. Yani ona üstüne pek durmuyorlar. Onu daha çok yani üstüne dururum ben. Bir günde bitmesine çalışırım.
Yani yapsınlar, hızlı yapsın.
Evet. Bir şey değil.
Teşekkür ederim. Sen söyle bakalım.
Ben <laughs> ne bileyim, belki biraz daha halı saha olabilir ya. Halı sahaları eksik olarak görüyorum. Yani bir de arkadaşım da dediği gibi bazı şeyler biraz daha hızlı yapılabilir. O kadar.
Yani beklediğin proje mi var? Aç, açık açık soruyorum yani. Beklediğin bir şey mi vardı onu yapmıyorlar?
Bak mesela eee Akçaabat'ta bir yüzme havuzu falan yapılacaktı. Orayı biraz daha hızlı yapabilirler.
Ee, Ben temizliğine dikkat etmesini isterim. Ve herkesin istediği yere e, bir şeyler yapmasını hani e, isterim.
Sosyal aktivite anlamında.
Sosyal, sosyal aktivite olarak.
Peki yaşlılara yönelik
Ee, yaşlılara yönelik de valla yaşlıların yürüyeceği yerleri, oturacağı şeyler. Bak ben şimdi camiden çıktım ama çok dua ettim. Ne güzel bir yürüyen merdiven yapmışlar, e, hizmetler sunmuşlar. Her şeyleri çok güzel. Teşekkür ediyorum.
sen
Ee, önce sahillerden başlarım. Sahilde e, şimdi baktığınız zaman Karadeniz bölgesine, Karadeniz sahiline baktığınız zaman e, Ordu'nun, Giresun'un, işte atıyor Samsun, Rize bile sahili bizden daha iyi. Sahilde ne yapılabilir? Sahildeki T'lerde e, balıkçı şeye gittiniz mi bilmiyorum. E, İzmir, İzmir'de böyle neydi ismi unuttum. Değil, e, söyleyeceğim. Orada mesela balıkçı kayıkları var, böyle yapmışlar sahilde. Çok güzel. E, Rize'ye bakıyorsunuz aynı Ordu böyle çok güzel yani sahil baktığınız zaman çok güzel bir yerdeler yani. Coğrafi olarak da güzel bir yerdeler. O yüzden e, başkan olsam bence sahillerden başlarım.
Teşekkür ederim. Başka yapmak isteyeceğim bir şey var mı?
Ben teşekkür. Başka ne olabilir? Ee, ne biliyorum, ne bileyim yani böyle insanların daha güzel eğlenebilecekleri, e, sosyal aktivitesinin daha çok olduğu bölgelerde mesela daha farklı alanlara yönlenebilirler yani. İşte atıyorum ne bileyim güzel bir alışveriş merkezi olur. Bir tane var Trabzon'da ama yetmiyor. Yani çok kalabalık da bir şehir olmaya başladık son zamanlarda, işte gelenedir, gidenedir.
Hı hı.
O yüzden bunlara dikkat ederim yani.